Merhaba arkadaşlar, ben falan Yaşar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Tsunami oyunundan oynuyoruz. Siz de videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi de unutmayın gençlerim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi bekliyoruz. Bir dakika bekleyin. Bekleyin diyor. Çekelim. Tamam. Gel arkadaşlar. Aa, düştük. Geldik arkadaşlar da bundan. Şimdi bu da bekleyecek arkadaşlar. Tsunami'nin geçmesini. Yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer tsunami'mizin yanına gidiyoruz. Şimdi oyunumuzun buna bekleyeceğiz yani. Şimdi geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuzun tsunami'den güvenli yere oluş diyor. Tamam, ben de oluşum zaten koymuşsunuz. Şimdi ben ya düştük, öldük. Kafam karıştı ya. Öldük. Öldük arkadaşlar ya. O da kafam karışmıştı. Neyse parkur yapalım bari. Hop. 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 Aa, öldük lan orada. Bir dakika bekleyin. Bekleyin. Yani harita seçildi kale. Şimdi kaleymiş. Kale burası mı? Şimdi kale burasıymış arkadaşlar. Nasıl kule lan bu? Çok iyi kule. Yani aşağıda beklemeyin.
Lan kulenin yarısı gitti ha. Kulenin yarısı gitti. Ne oluyor lan kuleye? Ananı in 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 inmiş oraya. Bak bazıları öldü zaten. Bir şey olacak dedik. Senin üstünde nasıl mı var, ne var? Üstünde ne gözüküyormuş? Atlayacağım valla. Tsunami geçene kadar bir saat oldu. Atlayalım. Şimdi arkadaşlar aynı daha demin ölmüştüm. Bu pozisyon aynısı. Şimdi bir daha. Dönelim buradan. Şimdi buraya geldik. Lan bu adam mı gelecek? Ha, gelmedi. Gelse de Hop. Nice. Hayır. Geldim. Hadi geldim bu. Şimdi bu da üstte yazan, yani şurada yazan, bu da isimler yazıyor. Kapatalım. Ben ne yiyorum? Onu itiyorlar arkada. Abi ittiriyorlar arkadan. Aynı kule yıkılacak bak. Yine yıkılacak. Bak dedim işte. Adamlar götürdü aşağı. Atak adamlar götürdü işte kule. Ha, erkek bunu. Sık.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben dönüp dönüp duruyorum. Kale daha gelmemiş. Kale gelmiş. Hep bu kale geliyor ya. En çok gelen bu ya. Tam düşeceğim. Lan oğlum gidemiyorum. Veriyorum ha. Tamam. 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 Lan. Lan. Lan düştüm lan. <laughs> Kafam karıştı. Birisi beni itti. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ondan çıkın.